Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü arasında Burç Yazıbağ'da Türkiye'nin en büyük ve en kapsamlı hayvan barınağının inşaatına başlandı. Çalışmaları yerinde inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, proje tamamlandığında tesisin 6 bin hayvana ev sahipliği yapabileceğini belirterek bu çalışma Türkiye'ye örnek olacak dedi.
Burası bizim için çok önemli. Burası neresi? Burası Şahin Bey'in ortasında 15 dönümlük bizim açımızdan çok önemli bir mekan. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak hayvan dostu bir şehir olmak için düğmeye bastık. Aslında bu düğmeye şimdi basmadık. Yıllardır bastık. 2014 itibariyle ben başkan olduğum zaman Celal Başkanımla birlikte bir eylem planı çıkardık. Hayvan dostu bir Gaziantep olmamız için bize neler lazım? Bununla alakalı Veterinerler Odası, sivil toplum kuruluşlarıyla önce kendi kurumsal kapasitemizi güçlendirdik. Hayvan dostu bir Gaziantep olabilmemiz için bizim şu barınak bizim için çok önemli. Dünyayı araştırdık, ülkemizi araştırdık. Bizim neye ihtiyacımız var onu çıkardık. Bu alana baktığınız zaman size şöyle anlatayım. Bu alanın içerisinde neler var? Bu alanın içerisinde ameliyathaneler var. Hayvanlarımızın zor durumda kaldığı zaman veterinerlerimizin rahat çalışacağı ameliyathanelerimiz var. Şuraya gelip baktığımız zaman soğuk hava depomuz var. Çünkü hayvanlarımızın sağlıklı bir şekilde yiyeceğe ulaşması lazım. Burası sıcak bir iklim. Onları iyi bir şekilde beslememiz lazım. Yiyeceklerinin muhafazasını sağlamamız için soğuk hava deposu ihtiyacımız var. Bazen bazı hayvanlarımızı karantinaya almamız gerekiyor. O yüzden buraya bir karantina bölümü kurduk. Şu iş bittiğinde artık Türkiye'nin en güzeli, en sağlıklısı olacağı için Gaziantep Büyükşehir olarak biz diyeceğiz ki hayvan dostu bir Gaziantep'iz ve hayvan dostu bir Gaziantep olarak bütün dünyaya hayvanımızı, insanımızı, çiçeğimizi, böceğimizi ne kadar sevdiğimizi, bu ekosistemi, bu doğayı koruyarak çocuklarımızı geleceğe inşa edeceğimizi göstermek için buradayız. Şehrimize, bölgemize hayırlı olsun.